Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Bu dersimizde Meddi munfasılı işleyeceğiz. Daha önce meddi muttasıl ve meddi tabi işlemiştik. Meddi muttasıl ve munfasıl birbirine çok benziyor. Tek ayrıcı nokta birisi aynı kelimede, birisi farklı kelimede. Gelin hep beraber meddi munfasılın tanımını yapalım. Harfi medden sonra, yani elif, vav, y'den sonra S medden uzun hemze ayrı kelimelerde gelirse meddi munfasıl olur. Tekrardan söylüyorum. Harfi medden sonra S medden uzun hemze ayrı kelimelerde gelirse meddi munfasıl olur. Peki hocam hükmü nedir? Siz dediniz ki meddi tabi vaciptir. Meddi muttasıl vaciptir. Peki meddi munfasıl hükmü nedir? Caizdir. Hocam ne kadar uzatılıyor? Hızlı okursam bir elif miktarı, yavaş okursam 4 elif miktarı uzatmam gerekiyor. Bu caizdir arkadaşlar. Yani biz 4 değil de 3 uzattık, 2 uzattık. Namaz bozulur mu? Manası gider mi? Bozulmaz. Ama kural olarak arkadaşlar en az bir elif miktarı, en fazla 4 elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Yani hep beraber şu iki örneği okuyalım beraber. Kema amene. Bakın harfi medden sonra S medden uzun hemze ayrı kelimelerde gelmiş meddi munfasıl olur. Burada da harfi med hangisidir? Hangisi arkadaşlar? Elif. Elif harfi. Harfi medden sonra ne gelmiş? Uzun hemze gelmiş. Farklı kelimelerde gelmiş mi? Evet, farklı kelimeler. Tekrardan söylüyorum. Arapça bilginiz olmasa dahi harfi medden sonra eğer uzun hemze görürseniz arkadaşlar meddi munfasıl diyebilirsiniz. Hep beraber bunu okuyalım. Bima unzile diye okuyoruz. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.